Gördün mü? Lan biz bunu alıyoruz abi. Gönder.
Oğlum bir alkışlayın.
Ne alkışlıyorsunuz oğlum? Sanki, zaten sanki bilmiyordunuz kanka buraya gelene kadar.
Kral herhalde maçladım.
E, tabii ki de oğlum, benim şirket böyle.
Bu adam çıldırmış olmalı.
Bir oyun hediyesi mesela hiç olmuyor mu?
Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Bunları aslında e, online almanız daha iyi. O yüzden size normal C D almıyorum. Her diyorsanız ki ben size alırım ama.
Yok yok, ben bende var yirmi beş.
Kaç lira kardeşim? Şu duruşun fiyatı nedir?
Allah. otuz dört bin lira yaptı şu an.
Telefon numarası.
O zaman kapat bakayım. beş, ha gerçi koyamaz değil mi? beş otuz iki.
Evet.
üç yüz otuz. Bir de bunu şirkete kesebilir miyim? Beyler harbi mutlu musunuz?
Ben mesela keyif, kafam rahat mesela.
Harbi
Evet evet.
Teşekkür ederiz Eray.
Hamza biraz seksiz yaptın ha. Bu kartı onlara verseydim size hiçbir şey alamazdım. Bak business burada baba, ben onlara verir miyim kanka? O adamlar sizin gibi mütevazı adamlar değil.
Allah
o adam gider her şeyi yaptırır, o emir piç var o cüce.
Ananın ona yumruğu vurur. Okudum, kabul ediyorum ya.
O zaman oraya C Z olarak edit yapasın bak Serdar, hatırlat kanka. Bunlar şakalar kaçmasın.
Ben seni yarın arasam muhabbetini.
Bu ben yayınlarda.
Ben seni yarın arasam muhabbetini.
Ben seni
yarın arasam muhabbeti var ya.
Şimdi şöyle kardeşim, sen bir tane... Abi arkadaş tanımıyorum ben.
Hocam görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Caner pazarlık yapıyor galiba hala. Caner gel, ben oyun alacağım sana.
Kol alma peşinde. İkinci kolu da
aldık PlayStation'ımızı burada.